Konya Büyükşehir Belediyesi ilçelerde mahalle yolu ve sıcak asfalt çalışmalarını sürdürüyor. Başkan Uğur İbrahim Altay, yeni Büyükşehir Yasası kapsamında otuz bir ilçenin mahalle yollarının kalitesini yükseltmek için yoğun mesai harcadıklarını belirtti. Yapılan yatırımlarla Cihanbeyli ilçesinin mahalle yollarının artık daha konforlu olduğunu vurgulayan Başkan Altay, bu sezon Mutlu Konak Mahalle Yolu Pınarbaşı, Çeşmeli Sebil Mahalle Yolu ve Sığırcık yolunda beş kilometreden fazla çalışma yaparak standardı yükselttik. Ayrıca ekiplerimiz altı kilometrelik Yapalı Göl Yaylası Mahalle Yolu'ndaki çalışmaları da tamamladı. Cihanbeyli'miz için hayırlı olsun ifadelerini kullandı. Başkan Altay, yeni Büyükşehir Yasası ile birlikte bugüne kadar Cihanbeyli'ye yaptıkları mahalle yolu uzunluğunun iki yüz on bir kilometreye ulaştığını da sözlerine ekledi.